yapmıyoruz, maç yapıyoruz. Birileri kattığını gördüm. Kız yanlışlıkla oldu diyor. Niye yalan söylüyorsun Susan? Ya, hadi oraya. ya. Bilerek kattı. Gördüm diyorum hala orada. Sen kız sana niye yalan söylüyorsun? Baltimore, <laughs> İzmir, <laughs> Yoz, Eskilaz Barbeke, Grill ya da Mangal, Şivas Kamyon, Tır, <laughs> Çeke, Kangal, Sivas Atlanta, Trap, Arabesk var bir